Unutmayın. Karşılaştırmamı istediğiniz araç modellerini yorumlarda belirtirseniz bir sonraki videolarda bunları da çekeriz. Şimdi ikisi de modelli araç. Elysee iki bin on altı, Linea'da iki bin on yedi model. Linea seksen binde hatasız. Bunda da iki kapı boyalı. Daha yüz otuz binde çiçeği burnunda bir araç. Niye bunları söylüyorum? Fiyat bandı aynı, birebir. Araçlara da yine artılarıyla eksileriyle birlikte bakıp karşılaştıracağız. İkisi de dizel bir araç. Citroen bir altı, Linea'da bir üç bir motora sahip. doksan beş beygirlik bir motor gücü var. doksan iki beygirlik bir motor gücü var. Bu saplayan cinsten, yani gider gitmede kaçmada sıkıntı yok ama durmada bir şey diyemem. Linea'da biraz geç gider ama işte bir üç rolanti'de anladınız siz onu, ama beygir tork olarak da güzel. Ha, bu araçla virajlarda dönüşlerde sıkıntı yaratabilir. Yol tutuşu o kadar iyi değil. Ama Linea'da bir o kadar yol tutuşu güzeldir. Yani bunu ispatlayabilirim. Test videosunu isterseniz bunun test videosunu da yaparız, karşılaştırırız. Birebir yaşadım, izlemeyen varsa üç yüz bir versiyonla Linea'yı da karşılaştırdık. Üstte kartlara koyuyorum, izleyebilirsiniz. Tasarıma gelecek olursak bence Elysee biraz daha tipli. İkisi de boş paket. Ama Linea'nın boş paketine bakacak olursak aynalar, kapı kolları vesaire gövde renginde, yani beyaz renkte. İkisinde de zaten sis farı yok ve takılabilir modda. Tasarım olarak bence Elysee kesinlikle daha modern kalıyor. Linea hani çoğunlukla hep aynı kasa olduğu için şey geliyor, biraz böyle sıkıyor, yani bayıyor işin açığı. İkisinin de anahtarı şu şekilde. Citroen'de kilitlenme, bagaj açma, normal açma aynı şekilde. Bunda da böyle. Bunda bagaj açma aşağıda, bunda araya almışlar. İkisi de zaten Allah'a emanet. Yani Linea'nın iki biraz daha kibar kalıyor diyebilirim. Linea'da dediğim gibi kapı kolları falan gövde renginde beyaz. Şöyle açalım hemen aracı. Ve şu şekilde ona direkt asılmalı. Ufak detaylar.
Konuştur.
Şimdi Linea'da dört camımız otomatik geliyor. Boş pakette, pop pakette, yani makyajlı kasadan bahsediyoruz. Elektrikli aynalar var, tiz çıkışları var ve cebi de kullanışlı. Şurada ufak bir kumaş detayı var. Artık belli bir süreden sonra o şey oluyor. <laughs> Anladınız siz onu. Şöyle bir bakalım. Arka sisi yakmadır, farın alçaklık, yükseklik ayarı. Bunda biraz şey saçmalığı var. Yol bilgisayarını şuradan ayarlıyorsunuz, bakıyorsunuz veya şu silecek tuşundan e, menzil şeyine falan bakabiliyorsunuz. Fonksiyonel bir direksiyon bize geliyor. Oldukça bence yani daha iyi tasarımı. Birazdan Elysee'de anlayacaksınız bunu.
Multimedya kontrolünü vesaire sağlayabiliyorsun. Yani iki bin on yedi senesinde bile C D normal orijinal bu M P üç destekleyen bir şey var. U S B'dir, A U X'tur, Z A'tır, Z'tur, bunlar yok kesinlikle, haşa. Analog klima, işte bagajı buradan açabiliyorsunuz. A S R'yi de buradan kapatıp açabilirsiniz. Direksiyonun da yükseklik, alçaklık ayarıyla derinlik ayarı mevcut. Göz olarak da oldukça zengin. Her yerde şurada iki bardaklık, şurada cüzdanlık, burada çakmaklık, şurada ruhsat ya da kalem ıvır zıvır koymalık. Yine buraya ıvır zıvır koymalık bir yer var. Çift airbag var, iki tane, başka yok. Bu kadar. Koltuğun da yükseklik, alçaklık ayarı var. Bu güzel bir özellik. Yokluğunu olmadığı zaman daha iyi anlarsınız. Arka hacime de bakacak olursak, yani aman aman harikalar ötesi değil ama çok berbat da değil. Ya işin aslı bence güzel. Dizdir, baştır, şaft tünelin yüksekliği. Arkada bir tane sponsora bardaklık koymuşlar. Kolçak vesaire yok. Isofix var. Koltuklar katlanmıyor. Bunun koltuğun katlanmaması dışında gayet iyi. Sadece ortada başlık yok. Uzun yolda ortadaki adam kafayı yiyebilir. Arkada aydınlatma detayı da güzel yerde. Hemen şöyle bagajımıza da bakalım. Bagajımızı da şuradan açalım. Ya kaldır evi taşı yani bagaj haznesi oldukça iyi. Ve yalıtım olarak da iyi. Çok ses almaz, sadece bir üç motorun sesini duyarsınız. Arka görüntüsünü seviyorum. Linea'nın ön görüntü biraz daha şey kalıyor bana. Şurada Linea detayı oldukça hoş. Yine park sensörü gibi özellikler haşa ama taktırabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Hemen üç yüz ya üç yüz bir ile Elysee de birbirine çok benziyor. Karıştırıyorum biraz isimleri. Elysee'de de kapı kolları, aynalar vesaire siyah. Ha, boyattırabilirsiniz illa Elysee derseniz, o kadar kötü bir şey değil. Şöyle aracı bir açalım. Direkt bindiğimizde aa şey yok. Cam açma tuşlarının burada olmaması sıra dışı bir durum geliyor haliyle. Bu bence bir dezavantaj. Yani alışılmış bir durum. Buradan açılıp kapansa iyi olur. Linea'ya göre söylüyorum bunu. Cep detayı da bence Linea'ya göre daha kullanışlı. Şişe vesaire daha rahat girecektir. Yine bunda da burada ufak bir kumaş detayı var. Deri meri beklemeyin, zaten yumuşak falan. Aynalar bunda manuel, Linea'da elektrikliydi. Linea yine bir puan kazanır. Bunda da bagajı buradan açabiliyorsunuz. Ve E S P'yi buradan kapatıp açıp farın alçaklık yükseklik ayarı buradan. Şöyle kadranımıza bir bakalım.
Kadran zaten biri biriyle aynı iki araçta. Yani araç çalışmadığı için bu arada ikazlar yanabilir, gayet normal. Fonksiyonel bir direksiyon değil ama yandan fonksiyonel, onu göstereceğim birazdan. Direksiyonumuza bakalım. Yükseklik, alçaklık ayarı var. Derinlik ayarı yok. Ekstradan park sensörü taktırılmış. İki araçta da yok gözüyle bakıyorum. Ona da taktırılabilir neticede. Şimdi dedim ya, tasarım olayı çok önemli. Bu araçta da bunlar gri detaylı, yani krem toprak rengimsi böyle oldukça hoş. Ya adamın içeride canı sıkılmaz abi. Diz mesafesine bakar mısın? Uzun boylu bir adam çok rahat bir şekilde oturabilir. Torpido da aynı ayarda zaten iki aracı ki öyle ışıkmış şeymiş yumuşak inişmiş beklemiyorum. Bunda da yol bilgisayarını buradan kontrol ediyorsunuz. Yine alışılmışlığın dışında kalıyor. Genelde şurada kadranda bekliyor insanlar. Burada da yakıt menzili yirmi altı kilometre daha gidersin diyor. beş nokta iki yaktığını söylüyor yüz kilometrede. Oldukça güzel alan, yani bundan önceki sahibi yani hiç körüklememiş herhalde. Yine multimedya olarak da Bluetooth, U S B girişi vesaire destekliyor. Bunu göstereceğim şurada. Buradan da dört camımızın otomatiği. Ya şöyle giderken beni al. Ya şöyle yolculuk ettiğini düşün. Sağ camı açacaksın mesela. Yani şey gibi böyle vites mi değiştiriyoruz arkadaş? Yani şurada olması zor bir şey değil. Ha sorsan şunu da diyebilir.
Kardeşim işte kapın açık, yağmur yağıyor, ıslanmasın diye ben oraya aldım. Veya benim bu kadar kablo karım var.
Da diyebilir, bilemezsin. Neticede fabrikalar kıstığı kar yani. Analog klima var. beş ileri manuel şanzıman, ikisi de aynı. Multimedya kontrolünü bunu buradan sağlıyorsun. Ya şurada olsa bence daha iyi. En azından böyle kabak gibi bir direksiyon olmayacak burada. A U X ve U S B girişi de yine burada. Bunda da mesela göz zenginliği yok. Linea'da her yerde bir göz vardı. Bunda şurada bir bardaklık var. Şurada bir göz yok. Boş bunlar. Şurada da arkaya iki bardaklık koymuş. Burada da şeyi düşünmüş olabilir. Buradaki kişi arkadan da kullanabilir, önden de kullanabilir diye mantıken mantıklı. Yine bunda telefon görüşmesi vesaire de yaparsınız. Mikrofon şeyi var. Bundaki dezavantaj da koltuğun yukarı aşağı ayarı yok. Sadece ileri geri o kadar. Bir de sırtını ayarlarsın. Yatış pozisyonu. Emniyet kemerinin yukarı aşağı ayarıymış, oymuş, buymuş yok. Arka tarafına geçtiğimizde yıkanabilir koltuk. Fermuarlı, ne alakaysa. Belki yıkanmıyordur, bilmiyorum. Bunun da şaft tünelin yüksekliği oldukça iyi. Yine bunların burada olması, arkada o kadar problem olacağını düşünmüyorum. Yine bir bardaklığı var. Kolçak molçak haşa, isofix falan mevcut. Kol mesafesi. Ama bunda şöyle bir özellik var. Arka hacim bence Linea'ya göre bir tık daha iyi. Daha büyük, daha bir rahat. Yani insan bir nefes alıyor. Ha bunda şöyle bir kötülük var. Başlık yok. Şöyle tipsiz bir şey var.
Ben bir altmış boyundaysam bir seksen boyundaki bir adamı düşünemiyorum. Linea'da baş mesafesi oldukça iyi buna göre. Zaten şöyle baktığım zaman bile Linea biraz daha şey kalıyor. Bunun iç hacmi sadece biraz daha akvaryum gibi. Bagajına bakalım. Yine aynı şekilde bunu da buradan açıyoruz. İşte bunda da mesela yalıtım yok. Musluğu kısıyorlar. Sesi alır. Bunda da bir altının diye sesini duyarsın. Bagaj hacmi iki arabada aynı diyebilirim. Litre bazına çok girmeyeceğim. Oran orantı diyorum. Bence gayet iyi. İkisi de o konuda rahatlık yaşatır. Bunda yalıtım biraz sıkıntı. Ama hani abarttığım kadar gürültü almıyor içeriye, bilginiz olsun. Tasarım olarak da bakacak olursak ya dediğim gibi Linea biraz daha iyi duruyor arkadan baktığın zaman. Bu biraz daha teneke gibi duruyor. Ha, o da bir teneke de. Yani işte ona göre siz anlayın. Bunda da sonradan takılmış söylediğim gibi park sensörü var. Kapat kapıyı. Şimdi hangisi diyeceksiniz veya siz de aynı şekilde yorumlarda belirtin. Şundan kaynaklı Linea veya şundan kaynaklı Elysee diye. Sağlamlık ve yol tutuşu olarak düşündüğümüz zaman tamam bir Mercedes değil ama veya bir B M W'dir, Volkswagen değil ama iki aracı karşılaştırdığımız zaman sağlamlık ve yol tutuşu bence birebir Linea. Şimdi bir altısı var bunun da, onu da karşılaştırmak isterdim ama elimde olan araç bu ve ikisi aynı fiyat. Bunun bir altı versiyonuna geçtiğimiz zaman fiyat farkı doğacak. Bunlara takılmayın. Ha, motor ve görsel durumlara geçtiğimiz zaman da Elysee'yi tercih etseniz daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Bunun da yol tutuşu iyi değil Linea'ya göre ama motor gücü bir altı olduğu için uçuyor, Allah'ına kavuşabilirsin. Yani saplayan cinsten gerçekten abartmıyorum. doksan iki beygirlik bir motor gücü var ama bir altı oldukça iyi, bir de hafif. Ama virajda dönerken kaç kere dönersin artık sen düşün. Ona bir şey diyemem. Ya multimedya olarak, görüntü olarak, şey olarak baktığın zaman Elysee konfor ve sağlamlık bakımından düşünürsek de Linea'yı tercih edersiniz. Ha, benim günün sorusu olarak baktığın zaman Elysee'yi tercih ederdim. Baksana abi şu fara kesik kesik nasıl bakıyor. Bir de Linea'ya bak. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Test videosunu istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Bir sonraki araç videolarında görüşürüz. Kendinize iyi bakın.